Herkese Türk Genci'nden merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Demircan. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing'in neydi on altıncı bölümündeyiz ama bir önceki bölüme göre daha değişik şey, şeyler var bu bölümde. Bu, bu, bu versiyonunda bu versiyonun sürümü neydi? Çok eski arkadaşlar. Eski dediğimde bir iki bin on yedi sürümündeyiz arkadaşlar. iki bin on yedide yirmi yirmi beş kere güncellendi ama iki bin on yedinin ortalarındaki bir sürümdeyiz bu versiyonda arkadaşlar, bu videoda. Gördüğünüz gibi yukarıda o reklam izleyerek on beş bin T L kazanma ş-, re-, şeyi gösteriliyor. Ben iki kere izledim, bir de oyuna baktım arkadaşlar. Bir de on beş Hill Climb Racing'in on beşinci bölümünde şey diyordum, canavar kamyon diyordum ya. İşte gördüğünüz gibi canavar kamyonda bu hoşuma giden. Neydi? Birincisi bu Jeep'ti, ikincisi bu motosiklet, üçüncüsü de dev kamyon diyor ama canavar kamyon bana kalırsa. Onu güncelleyip değiştirmişler son sürümde. Ben de onu sevmediğim için bu sürümü yükledim ama diğer sü-, son sürümün neydi? Son sürümün bildirimi, yani oynama mekaniği benim Google Play oyunlarda kayıtlı arkadaşlar. O yüzden bunu silip o son sürümü yüklersem oradan kaldığım yerden devam edebilirim. Tabii yeniden güncelleme almazsa. Yani güncelleme alırsa da ka-, devam edebilir ama ben o detaylara pek hakim değilim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Müziği kapattım. Her zaman müzik önce geliyordu. Bundan devam edelim. Bir de menü farklı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hadi devam edelim. Başla diyelim. Ses, telefon sesi kapalı, söyleyeyim. Bu arada s-, bunun sürümlerini nereden indirdiğimi sözde link olarak atarım videonun altına arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya da internetten de araştırabilirsiniz. Şöyle diyeyim. Bir oyunu, istediğiniz oyunun adını yazın Google'a. Sonra eski sürümleri yazın. Bir site çıkıyor yani site. Ona tıklarsanız bulursunuz arkadaşlar. Link vermeye gerek yok çünkü ben bu videoyu üç dört ay sonra atacağım. Neye geri gidiyorsam ben şimdi. Bu arada bu sürümde nitro yok arkadaşlar. Turbo dediğimiz elmasla alınan nitro muydu, turbo muydu? Arabaya verilen gaz sistemi yok arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ben bunu liseye iki bin on altıda mı lisede oynamıştım. Reklam gibi. İnterneti kapatsam mıydım la acaba? Bir dakika, interneti kapatıp geleyim. Aşama atlayabilirsiniz ama atlamayacağım arkadaşlar. Bu aşamada devam edeceğim.
Bir de bir son sürümde yukarıda haritası vardı arkadaşlar. Bunda harita yok arkadaşlar bu arada. Daha üç yüz, dört yüz kırkıncı metreden kafayı kırdık. Neyse, aşama değiştirelim bakalım. Bu arada istediğiniz bölümü iste-, rastgele alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey de var. elli bin, otuz beş bin, bu yetmiş beş bin, yüz yirmi beş bin. Ben ayı almak istiyorum, o yüzden para biriktireceğim ya da reklam izleyip de geçebilirim şu üstteki şey sayesinde ama interneti kapattık şimdi. Aç, açarsak reklam girer. Ben de videoyu da montajlamak zorunda kalırım. O yüzden gerek yok. Bu oyun benim hayatımın oyunu değil ama yine de lise hayatım bununla geçti. En azından bir dört, iki üç senesi. Lise dört sene ama her dakika bu oyunu oynamıyordum tabi. Yani her dakika bunu oynasaydım herhalde yarışçı olurdum yani şu an. Yani hevesten ya da oyun yapımcısı olurdum. İlk, ilk bazı sürümlerde para kazanması çok kolay ama kolay ama yani son sürümde birazcık zorlaştırmışlar para kazanmayı, onu söyleyeyim. Kafa gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, yüz, yüz yetmiş beş bin bir sonraki bölümde geçeriz arkadaşlar. Türk Genci Yusuf Demircan kanalına abone olup video like atıp e, bildirimleri açıp bir de yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Hadi bay bay.